Merhaba arkadaşlar, ekranda görmüş olduğunuz grafik bizim BİST yüz grafiğimiz. Görmüş olduğunuz mor çizgi E M A üç yüz yetmiş yedi çizgimiz. Görmüş olduğunuz yeşil çizgi E M A iki yüz otuz üç çizgimiz. Görmüş olduğunuz siyah çizgi de E M A yüz kırk dört çizgimiz arkadaşlar. Bu sayılar nereden geliyor derseniz, bu sayılar Fibonacci sayıları, geri çekilmelerde veya yukarı yönlü hareketlerde en önemli destek veya direnç görevi oluşturuyorlar arkadaşlar. Şimdi birazdan daha net bir şekilde göreceğiz bunları. Ee, şimdi daha önce belirttiğim gibi E M A üç yüz yetmiş yedi seviyesi endekste çok önemli bir destek göreviydi. Burası bir, iki, bakın burada yine yaklaştık üç, burada yine yaklaştık dört ve en son buraya temas ettik. Buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirdik. Bu yukarı yönlü hareketi gerçekleştirirken hemen trend temelli Fibonacci'mizi çizdik. Fibonacci hedeflerimizi belirledik arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerde Fibonacci sıfır virgül yedi yüz seksen altı seviyesine kadar ilerledik. Bakın burada bir, iki, üç, dört kere buraya yaklaştık. Bu seviyenin üzerine çıkamadık. Geri çekilmeler yaşadık. İlk geri çekilmelerde ne oldu arkadaşlar? Siyah çizgimizin geçtiği E M A yüz kırk dört seviyemiz bizim destek, destek bölgemiz oldu arkadaşlar. İki kere bu seviye destek görevi gerçekleştirdi. Devam eden haber akışlarında burayı aşağı yönlü kırdık ve E M A iki yüz otuz üç seviyemize kadar geri çekildik arkadaşlar. Bakın burada iki kere E M A iki yüz otuz üç seviyesinin destek görevi olarak çalıştığını görüyoruz. Aynı zamanda Fibonacci sıfır virgül beş seviyesine destek görevi olarak çalıştığını net bir şekilde görüyoruz. Yani çizdiğimiz grafikteki her şey, e, net bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde ben buradaki grafiğe göre, e, hareketli ortalamaya göre sizlere destek ve direncimizi aktaracağım şu anda. E, önümüzdeki günlerde pazartesi günü endeksi pozitif başlamasını bekliyoruz öncelikle. Yine bizim karşımıza dokuz bin yedi yüz seksen beş seviyesi direnç olarak çıkacak arkadaşlar pazartesi günü. Eğer olur da bu seviyenin üzerinde bir kapanış gerçekleştirirsek bizim ana hedefimiz dokuz bin dokuz yüz doksan seviyesi. Bu seviyeye kadar rahatlıkla yükselebiliriz arkadaşlar. Şu anki C D S seviyesine göre, şu anki haber akışlarına göre bu seviyeye kadar yükselmemiz gayet normal. Ben bu seviyeye yaklaştıkça buralarda endeksin zorlanacağını bir müddet işte Fibonacci sıfır virgül altı yüz on sekiz seviyesi ile Fibonacci bir seviyesi arasında endeksin gelgit yaşayacağını düşünüyorum. Yani dokuz bin altı yüz yirmi dört seviyesi ile dokuz bin dokuz yüz doksan seviyeleri arasında endeks bir süre yataya bağlayabilir. Neden yataya bağlayabilir arkadaşlar? Şu anda faizler çok yüksek. Ee, yukarı yönlü bize özel bir hikaye oluşması lazım. Eğer olur da Ukrayna-Rusya arasında net bir ateşkes imzalanır, bizim için bir hikaye oluşursa o zaman yönümüzü yukarıya çeviririz ve ana hedefimiz neresi olur arkadaşlar? Fibonacci bir virgül altı yüz on sekiz seviyesi. Bu seviyede on bin beş yüz seksen iki seviyesinden geçiyor arkadaşlar. Yani ilerleyen günlerde eğer olumlu bir haber akışlarına sahne alırsa piyasa, on bin beş yüz seksen iki seviyesi bizim ana hedefimiz olur. Ama şu anki güncel haber akışlarında bizi endeks nereye kadar taşır diye sorarsanız dokuz bin dokuz yüz doksan seviyesine kadar taşır. Üzerine getirir mi getiremez mi? Oralar biraz şüpheli arkadaşlar. Üzerine çıkma konusunda emin değilim şu anda. İlk başta bu seviyeye ulaştığımızda buralarda zorlanacağımızı düşünüyorum lakin. Geri çekilmelerde de artık Fibonacci sıfır virgül altı yüz on sekiz seviyesinin önemli bir destek görevi göreceğini düşünüyorum. Yani dokuz bin altı yüz yirmi dört seviyesi. Tabii ki oralarda da yine hareketli ortalamaları takip edeceğiz. E M A üç yüz yetmiş yedi, E M A iki yüz otuz üç, E M A yüz kırk dört. İlerleyen günlerde E M A elli beş ve E M A yirmi bir seviyelerde yine destek direnç görevi görecek arkadaşlar. Cuma günü kapanış benim için takip ettiğim bütün hareketli ortalamaların üzerinde bir kapanış gerçekleştirdi. Bunu olumlu buluyorum. Ve bu hafta dokuz bin dokuz yüz doksan seviyesine doğru bir hareketin başlamasını bekliyorum. Devamının gelip gelmeyeceği dediğim gibi o anki haber akışlarına bağlı olarak gelişecek arkadaşlar. Son durumlar bu şekilde.